Dediğin gibi muhterem, yeryüzü bir elden teyakkuza geçmiş, küsufa hazırlanıyor.
Görünmez ipler var Ciritçi Abdullah. Her şeyle hiçbir şey arasında görünmez ipler var.
Bu görünmez iplerin arasında da ipler var muhterem. Sesler, kokular, hisler. Nedir bu muhterem?
İçinde bir bez var. Uzunca bir bez. Eşimden kaldı. Bir kısmına onu sarıp gömdüm. Kalanı da kendime sakladım.
Kefen mi yani bu?
Yusuf yaklaşıyor Ciritçi Abdullah. Kayığım orada beni bekliyor. Buna sararsın beni mezara yatırırken. Eşime doğru, sağıma doğru yatır.
Allah korusun muhterem. Bu nasıl söz öyle? Gaybı anca Allah bilir.
Gaybı anca Allah bilir ama işaretler yok mudur? Sen de görmedin mi? Ben Bozkır'da bir delik bir sürü kalbur gördüm. Kasnağı var, ele yok. Bitmiş Ciritçi Abdullah. Benim bu dünyadaki vazifem bitmiş. Sen de kabulen kandırma kendini. Yusuf'ta biri ölecek. O da bu garip olacak. Bir garip vardı dersin. Güneşi söndü. Soğuk suyla yundu. Ne çiçeği oldu, ne çelengi. Dünyadaki nasibi delik kalburuyla taşıdığı güneşler oldu dersin. Bu tahta divanda son gecem bu. Dünya sürgünüm bitiyor artık.